Şuna bak, altın rengini göster.
Altın rengi nasıl? Ben siyah bayıldım gülüm ya.
Bizim çocuklar ısınmaya gelir buraya.
<laughs> Ay ablam şu tablolar çok güzelmiş bak. Maşallah ya.
Pahalıdır aslında, benimkini getireyim de bir göstereyim o tabloyu.
Ablam vallahi burada, buraya bakın tabloya bebeğim.
Şu turkuaz çok iyi.
Evet. Sizin salona çok yakışır satım o. Hii, çok güzel.
Abla kaşık çatal takımına bak, o kadar sağlam ki. Bir de demirden. 30 euro ya, hiçbir şey değil.
Ay ablam vallahi güzelmiş ha. Ne kadar güzel. Sanki ama şey gibi. Bunlar biraz ağızları dar gibi bebeğim. Şu yukarıdakiler bizim normal kullandıklarımız gibi.
Ay şunun güzelliğini. Tatlı kaşığı.
Nasıl güzel tatlı kaşığı ablam.
Ay şu güzelmiş.
Muhallebi mesela nasıl güzel olur onunla.
Ha şu bizim normal yemek. Bu Türk takımı gibi.
Hı hı. He ablam.
Şu güzel. Şu güzel ya. Şu çok.
Evet ablam. Ay ben şu televizyon şeylerine bayıldım.
Aba altın rengi olan efsane bey.
Nasıl güzel. Ne kadar güzel. Şu tablo da çok güzel. Satım uzun var ya. Ben şuna bittim ya. Şu tabloya bayıldım ben. Şuna bayıldım.
Evet.
Ne kadar güzel.
Şu da güzel. Baksana kelebek.
Burası Arap mağazası arkadaşlar. Çok güzeller. Çok güzel.